Ve birkaç yıla göreceksiniz, bu konuşmamı da unutmayın. Ee, Türkiye özellikle su ve gıda krizi konusunda, su dediğimiz şey en temel varlığımız yani. Su olmazsa tüm canlıların var olamadığını bunu reddedecek kimse yok herhalde. Ve bu şu anda tamamen şirketlere peşkeş çekildi. Bakın şurada mesela Uludağ. Bursa'da bir nokta yirmi işte yüzde iki falan su kaldı diyorlar. Uludağ eteklerinden akıp giden o su varlıklarının tümü e, şirketlere peşkeş çekildi. E, sekiz fabrika var, otuz yerde su dolum tesisleri var ve şu anda Bursalılar işte günün bir, bir, çok büyük bölümü susuzlukla geçiriyorlar. Niye? Çünkü şirketler daha çok kazansın, daha çok semirsin, daha çok servet dağları inşa etsin diye. Burada iklim krizi kavramını da ifşa etmek istiyorum. İklim krizi diye bir kavram yok. Aslında yağmanın, talanın, sömürünün yarattığı iklimin neticesinde oluşan bir problem var. İklim krizi değil bu. Yani iklim krizi dediğimiz şey aslında buradaki e, sömürgenleri, holdingleri, şirketleri ne derseniz bunları görünmez kılıyor. Buradaki krizi yaratan şey salt sermaye öncelenerek halkın, doğanın, köylünün, yerelin, zeytinin, ormanların örselenmesidir.